Bu Demetrios'tan haber var mı Atmaca?
Yoktur paşam.
İyi, bu meseleyi iyice bir deş bakalım altından ne çıkacak.
Emredersiniz paşam.
Haydi.
Ve aleyküm selam Çandarlı.
Malkoçoğlu.
Yol keser, yeğeninin kanını bizden bilip hesap sorarmışsın. Çağa çocuklara değil, kolaysa bana aslanlık et.
Aslan olaydın. Yeğenimi küffarın elinden çekip alırdın. Sen o yiğitliğe yaraşır Adem misin?
Paşa, biz cengaverlik kaftanını sarayda siyaset çevirerek değil, cenk meydanlarında kelle alıp baş vererek giyindik. Senin dilinin harcı mıdır laf etmek?
Sultanımız sana yeğenimin canını emanet etti. Sen ne yaptın? Seni töre bilen, devlet işlerine hasımlık katmaz Adem saydık. Saydık ama ya netice? Koskoca dağların aslanı Malkoçoğlu eli boş dönmüş, karşımda lafa kozluk eder. Sen başka ne işe yararsın?
Çandaroğulları namına, Malkoçoğullarına kan davası güdersen, bu akan kandan öteye diyetimiz olmaz bilesin.